Masa, kalem.
Kitap, masa, kalem, silgi.
Kitap, masa, kalem, silgi, defter.
Kitap, masa, kalem, silgi, araba.
Tamam.
Hadi hadi devam Mehmet sen de.
et.
Devam et. Devam.
Hızlı lan.
Hadi.
Çanta.
Çanta, defter.
Çanta, defter, kalem.
Çanta, defter, kalem, tesbih.
Çanta, kalem, defter.
Çanta, defter.
Allah'tan yandan.
Tamam. Çabuk çabuk hızlı hızlı.
Bana gelene kadar Araba.
Başlıyorum.
Araba, motor.
Araba, motor, kitap.
Araba, motor, kitap, marş.
Araba, motor, kitap, marş, pencere.
Araba, motor, kitap, marş, pencere.
Pencere değil pencere oğlum.
Hayır
Hadi devam et.
araba, marş, kitap dedi abi.
Sen söyledin lan. Sen söyledin.
Gel gel Osman abi.
Gel gel gel.
Oğlum bir daha vurma bak onu.
Tamam tamam.
Şapka.
Şapka, silgi.
Şapka, silgi, kitap.
Şapka, silgi, kitap, kepçe.
Şapka, silgi, kitap, kepçe, kalem.
Şapka, kitap.
Geç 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 çabuk
Başla başla.
Araba.
Araba, masa.
Araba, masa, defter.
Bunun sesi
Araba, masa, defter, kalem.
Araba, masa, defter, silgi.
Çık çık.
Üç kaldı kardeşim.
Masa.
Masa, kitap.
Masa, kitap, pencere.
Masa, kitap, pencere, tencere.
Masa, kitap.
Vallahi yok abi.
Pencere, tencere, silgi.
Masa, kitap, pencere, tencere, silgi, havuz.
Masa, kitap, pencere, tencere, silgi.
Pencere pencere.
Silgi.
Pencere, tencere.
Silgi gelecekti salak.
Ben doğru söyledim abi ya.
Başla, başla, Başla.
Oo şimdi unuttuk ama. Sıfırdan.
Başla.
Masa.
Masa, kitap.
Masa, kitap, silgi.
Masa, kitap, silgi, pencere.
Masa, kitap, silgi, pencere, kepçe.
Masa, kitap, silgi, pencere, kepçe, kapı.
Masa, kitap, silgi, pencere, kepçe, tava.
Kapıyı nerede?
Çabuk iki kaldı filan.
Hadi hadi.
Tekerlek.
Hadi.
Tekerlek dedim ben.
Tekerlek, kelime söyle.
Başla.
Teker.
Başla.
Tekerlek.
Tekerlek ağaç.
Tekerlek, ağaç, kapı.
Tekerlek. Tekerlek, ağaç, kapı, araba.
Tekerlek, ağaç, kapı, araba, jant.
Sen benden
Tekerlek, kapı.
Ağaç.
Bir dakika ağaç. Evet şampiyon.